Merhaba değerli dostlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda kısaca sizlere temel petek çerçeveye nasıl takılır onunla ilgili kısa bir sunum hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Biliyorsunuz arılarımızın bahar döneminde çerçeve sayıları artar. Bu çerçeve sayılarını arttırmak için arılarımıza ön hazırlık yapılır. Bu ön hazırlıklarımızdan bir tanesi de ham petek, yani temel petek. Şimdi temel petek çerçeveye nasıl takılır, çerçeve nasıl tellenir, bununla ilgili bir sunum hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Bu arılarımızın içerisine koymuş olduğumuz ağaçtan yapma bir çerçeve. Bu çerçeveyi ilk önce şu kenar bölümünde bulunan buralara yanak denir, kulak denir. Bu bölüme çerçeve telini geçirebilmemiz için öncelikle delikler açmamız gerekir. İkinci deliği tam çerçevenin şu oval kısmını gelecek şekilde delmemiz gerekir. Üçüncü deliği biraz daha alttan aşağı yukarı üç santim dört santim kadar yukarıdan delip diğerini ortadan, diğer bölümü de üstten yine üç santim kalacak şekilde delmemiz gerekir. Şöyle baktığınız zaman orantılı olur. Aynı şekilde karşı tarafı da deleceğiz. Deliklerin karşılıklı olmasına dikkat edelim. Üstteki bölüme herhangi bir tarafına çift delik atıyoruz. Sebebi de çerçeve telimizi buradan bu taraftan geçirmeye başlıyoruz. En son bu bölüme geliyor. Bu bölüme geldiğimiz zaman çerçevemizin uç kısmını rahat bağlayalım diye. Şimdi bu çerçeveye tel nasıl takılır onunla ilgili açıklama yapmak istiyorum. Bir tel aparatımız var. Bu tel aparatı telimizi buraya, çerçeve telimizi geçiriyoruz. Karışmasını önlüyor. Burada bir deliği var. Şöyle çektiğimiz zaman çok rahat gelir. Bazı aracı, arıcı arkadaşlar bu telin iki üç çeşidi vardır. Çelik olanı, sert olanı, yumuşak olanı. Yine arıcının tercihine kalmıştır. Ben daha çok yumuşak olanı tercih ederim. İlk etapta buradan bu şekilde geçiriyoruz. Karşı delikten devam. Orta delikten geri dönüyorum. Yine orta deliği tam karşılayacak şekilde bu taraftan geçiyorum. Bunu buradan geçiriyorsunuz. Tekrar çift delik dediğimiz yerden geri geliyorsunuz. Şu şekilde yapıp tam dip kısımdan Burayı sabitliyorsunuz. Saz teli gerer gibi boşluklarını alıyorsunuz. Bir tane penseniz olursa çok daha kolay olur. Şu şekilde şu büyüklükte kesmeniz yeterli. Bunu penseyle tutup ayağımızla arkadaşlar, ayağımızın da yardımıyla buradan da elimizin iç kısmıyla çerçevemizin iki tarafına basınç uyguluyoruz. Hem basınç uyguluyoruz hem çekiyoruz. Bu esnada da telin boşluğunu alıyoruz parmaklarımızla. Çekmeye de devam ediyoruz. Bu çerçevenin basıncını biraz fazla uygulayın ki birazdan bunu bıraktığım zaman telimiz gergin olsun. Şöyle. Şu işlemi yapıyorsunuz ve çekmeyi de bırakmıyorsunuz. Daha sonra bunu bu şekilde yaparak iki kez dönmeniz yeterli. Yine aynı dip kısımdan bu şekilde dört kez döndürmeniz yeterli olacaktır. Fazlalığını yine pense yardımıyla kesiyoruz. Şu kısmı da böyle yaptık mı arkadaşlar görüyorsunuz. Bu çerçevemiz şu an delindi, tellendi. Temel petek takılacak hale, seviyeye geldi. Şöyle bir temel peteğimiz var. Bu petek arkadaşlar, petek sıkım fabrikaları vardır. Oralarda arıların altıgen şeklinde görüyorsunuz. Gözenekleri olan kılavuz petek şeklindedir. Bu peteği arıcı arkadaşlar farklı şekillerde çerçeveye yerleştirirler. Bazı arıcılarımız direkt içerisine koyarlar. Direkt şu gördüğünüz bölümleri tele yapıştırırlar. Bu yapıştırma şekli de yine bir mum vasıtasıyla yapılabilir veya bizim burada kullanmış olduğumuz bir regülatörümüz var. on iki volttur. on iki voltla çalışır. Tabi arıcılarımızın, gezginci arıcılarımızın bulunduğu bölgede elektrik olayından dolayı sıkıntı yaşayabilirler. Ama çoğu gezginci arıcımızda zaten panel veya jeneratör var. Yani kısacası elektriğe sahip olabiliyorlar. O elektrik vasıtasıyla bu regülatörü çalıştırabilirler. Bu regülatörün güzel yanı çok pratik olmasıdır. Dikkat ederseniz şöyle göstereyim. Çerçevenin artı eksi kutupları var. Çerçevenin üzerindeki tele bir ucunu bu tarafa, diğer ucunu şu tarafa yaptığınız an bu kendiliğinden mum telin içerisine yerleşecektir. Görüyorsunuz.
üç tele de bu şekilde uygulama yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu petek şu an arıya verilecek hale gelmiştir. Hazırdır. Kovanımızın içerisine koyabilirsiniz. Şimdi bir diğer yöntemi de anlatacağım. Telin bu şekilde gergin olmasının bize sağlayacağı yarar, sağım esnasında eğer gergin olmazsa bu teller sağım esnasında peteğimiz sağa sola kayabilir, hatta düşebilir de, kopabilir de. Onun için mümkün olduğu kadar çerçeve telimizin gergin olması gerekir. Şimdi benim daha çok kullandığım yöntemi anlatmak istiyorum. Ben çerçevenin içine bu şekilde peteğe yerleştirmem. Daha çok şöyle yaparım. Yaklaşık bir santimini aşağıda boşluk bırakırım. Sebebi ise arılar buradan çerçevenin arka tarafına rahat geçsin diye. Tabi buradan dolaşmasın, çerçevenin altından dolaşmasın. Hemen petekle tahta arasından direkt diğer tarafa hem ana arının geçişi hem de diğer arıların geçişi kolay olsun diye bu bölümde yaklaşık yedi sekiz milim kadar bir boşluk bırakırım. Aynı şekilde görüyorsunuz çerçevenin kenarlarında da boşluklar vardır. Buralardan arılar, ana arı bilhassa buraya geçerken çok rahat geçer. Aksi takdirde buradan geçmeye çalışırken ezilme, ölüm olabilir, yaralanma olabilir. Onun için çerçevenin üç kısmında da böyle boşluk olursa daha iyi olur. Bunu da şöyle yapıyorum arkadaşlar. Ham peteğimizi, yani temel peteğimizi gövdeye, çerçevenin ana gövdesine bu şekilde yapıştırıyorum. Eşit bir şekilde görüyorsunuz altta boşluk kaldı. Onu da yine çerçevemizin şu kenar kısmından hazırlamış olduğum bir aparat. Buna gelberi diyenler de var. Bunu burasını fazla uzun yapmıyorum çünkü karşıya geçmesin diye. Bunu böyle yaptığım zaman böyle gidiş geliş yaparak temel peteğin çerçeveye güzel bir şekilde yapışmasını sağlıyorum. Ne oldu? Biraz önceki çerçeveyle aradaki farka bakarsanız birinde alt kısmında boşluk kaldı. İlk takmış olduğum petekte boşluk yok. Yine bu görmüş olduğunuz peteği tele yapıştıracağız. Bu yapıştırma şekli yine bölgesel olarak değişir. Şöyle bir gırgır dediğimiz bir aparat var. Bununla da peteği tele çok rahat bir şekilde yapıştırabilirsiniz. Bunun için alta bir aparat gerekir. Ben şimdi kullanmadığım için şu tel sehpasının aparatını kullanabilirim. Şöyle yerleştirdiğimizde arkadaşlar tam telin üzerine gelecek şekilde yapıştırabilirsiniz. Buna mum da kullanan arıcılar var mı? Var. Arının daha önce örmüş olduğu dalak dikin dediğimiz mumları da kullanabilirsiniz. Veya yine bazı arıcılar ham peteğin bu alt kısmından küçük bir parça alıp şöyle de yapıştıranlar var. Bunu yine üç bölgeye rahatlıkla koyabilirsiniz. Eski arıcılar genelde bu yöntemi tercih ederler. Yapıştırma işlemini yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama tabi günümüz şartlarında daha pratik yöntemler var. Bazı arıcılar da hiç mum kullanmaz, gırgır kullanmaz, regülatör kullanmaz. Direkt tırnakla, parmaklarının yardımıyla bu şekilde de yapıştıran arıcılarımız var. Bu petek şu an kovanımıza verilecek. Bahar dönemiyle beraber ham petek arılarımız çok rahat alır ve işler. Bu peteği arılarımız yine şartlara göre iki üç yıl kovanın içerisinde kalabilir. Arılar bu gözenekleri büyütür. Ta ki işlevini yitiresiye kadar arıcılarımız kullanabilirler.
Hocam iki sorum olacak. Bu doğal bir ürün mü?
Buyurun. Bu tamamen arılarımızın yapmış olduğu mumlardan, doğal mumlardan sıkılarak yapılan, hazırlanan, kılavuz şeklinde getirilen temel peteğimiz. Tamamen doğaldır.
Bizim kovan temizliği yaparken üstten sıyırdığımız ve biriktirdiğimiz mumlar mı?
Evet, biz kovan temizliği yaparken e, çerçeve üstlerindeki petekleri toplarız. Beslik dediğimiz, yemlik dediğimiz şuruplukların altına örülen arılarımızın örmüş olduğu mumları toplarız. Yine sağım esnasında çıkan bal mumu, yani balın üzerindeki mühre mumları vardır, sır mumu. O mumlar toplanır, biriktirilir. Ayrıyetten de e, artık deforme olmuş, yıpranmış petekler kovana geri verilmez. Çok kararmıştır, çok kötü olmuştur, yarısı yoktur, gözenekleri küçülmüştür. Ana arının yavru yapacağı şekilde müsait değildir. Kullanıldıkça iki üç yıl içerisinde bu petekler deforme olur. Bu petekleri bizler arıcılar toplarlar. E, mum sıkma merkezleri vardır, fabrikaları vardır. Oralara götürürüz. Verdiğimiz mum karşılığında belli bir ücret ödeyerek, işçilik ücret, ücreti ödeyerek bu mumları tekrardan ham petek, temel petek olarak geri alırız. Haliyle bu dönüşüm bu şekilde devam eder.
Evet, kimyasal bir katkı yok içinde.
Kesinlikle kimyasal bir katkı yoktur. Tamamen doğal, saf arı mumudur. Ee, arıcılarımız bunu bu şekilde yaparak ekonomik yönden de aslında bir şekilde para kazanmış oluyorlar. Çünkü üretmiş, arılarına ürettirmiş oldukları mumları da değerlendiriyorlar. Bu da ne demek oluyor? Arılarımızın birçok ürünü var. Bal mumu da aslında güzel bir gelir kaynağı.
Evet arkadaşlar, bugünkü çerçeve takma, çerçeve telleme, mum takma işlemimiz bu şekilde. Dediğim gibi ekseriyetten kullanılan yöntem budur. Arıcılarımız genelde bu bölgedeki arıcılarımız bu şekilde petek takarlar, çerçeve tellerler. Umarım etkili olmuştur, memnun kalmışsınızdır. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız çok memnun olurum. Teşekkür ederim. Diğer videolarla karşınızda olacağız inşallah.